Yaşadığımız felaketin derinden etkilediği on şehrimizin tamamındaki vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi tekrar ifade etmek istiyorum. Hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı, yaralılara ise acil şifalar temenni ediyorum. Devletimiz tüm bakanlıklarıyla, kurumlarıyla on vilayetimizde yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Milletimiz devletiyle omuz omuzadır. Sivil toplum kuruluşlarımız, belediyelerimiz, uluslararası yardım ekipleri, gönüllüler, velhasıl imkanı olan herkes arama kurtarma ve yardım çalışmalarına destek veriyor. Maruz kaldığımız felaketin çapı ve etkisi bu derece büyük olunca ister istemez bazı gecikmeler, eksiklikler de yaşanabiliyor. Vatandaşlarımız devletinin tüm imkanlarıyla deprem bölgesinde olduğunu biliyor. Doğrudan ve dolaylı katkılarıyla sayıları yüz binlerle ifade edilecek kişi yardım çalışmalarıyla ilgili süreçlerde görev aldı, görev alıyor. Ülkemizin dört bir yanından gereken her türlü ekip ve araç gereç bölgeye yönlendirilmiştir. Afet bölgesi ilanından şu anda parlamentomuzda olağanüstü hal kararına kadar tüm adımları attık ve öyle zannediyorum ki bir saat içerisinde de parlamento kararını verecektir. Enkazın kaldırılmasının ardından inşallah bir yıl içinde depremin yaşandığı şehirlerimizi hatırlayın, biz yeni baştan inşa ettik. Van'da bunu gerçekleştirdik. Malatya'da, Elazığ'da bunu gerçekleştirdik. İzmir, Düzce depremlerinde bunları gerçekleştirdik. Bütün bunların yanında Antalya ve Muğla yangınlarında yine bunları süratle gerçekleştirdik. Kastamonu, Sinop, Bartın, Giresun sel afetlerinde hatırlayın, bu iktidar, bu hükümet bunları gerçekleştirdi. Ve şimdi de ben milletime sesleniyorum. İnşallah bir yıl içerisinde TOKİ olarak bu konutların inşasını gerçekleştireceğiz.
Ve bu geçiş sürecinde de onar bin lira depremzedelere destek veriyoruz. Bunların tespitleri yapılıyor ve bu onar bin lirayı depremzede kardeşlerimize teslim edeceğiz. Bir yıl içerisinde de inşallah konutlarımızı bitireceğiz. Tabii en önemli adımlardan bir tanesi de yine bu arada talep edenlere, kabul edenlere Antalya'da, Alanya'da, buralardaki otellerde misafir etme imkanımız mevcuttur ve Türk Hava Yolları uçaklarıyla buralara seferleri düzenleyecektir. Bunlardan da özellikle sizleri bilgi sahibi yapayım istedim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.